Bismillahirrahmanirrahim. Nimeti İslam adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde Teaddüd-ü Zevcat ve Talak başlıklı bir konu başlıyoruz. Teaddüd-ü Zevcat birden fazla eşle evlenmek ve talak da boşanmak konusunu içermektedir. İslam şeriatında gerek talak ve gerek zevcenin teaddüdü, yani birden fazla eşin o eş edinmek meseleleri hafifletici sebepler cümlesinden olarak, yani zorlukları hafifletici zorluk ve umumi külfet ahkamındandır. Eshabın kavaidi, esbabın kavaidi ferinde, esbabın kavaidi kurallarının detayında şöyle der. Güçlük kolaylığı getirir. Aslında feri olarak denmiştir ki, yani yan <clears throat> ana konunun dalları olarak denmiştir ki feri konulara öyle denir. Zevcenin teaddüdü, yani erkeğin birden fazla hanımla evlenmesi erkekler için kolaylık olduğu gibi kadınlar için dahi çoklukları hasebiyle kolaylıktır. Dörtten ziyade olmamasının kasımda, dörtten fazla olmamasının, evet, bunun detayında da söylüyor. İyas yaşı için kitabı taharrüde dörtten fazla olmaması için kasım cezm vezindedir ve atide kendisine bir faslı vardır. Yani özel bir fasıl açılacaktır ileride. Burada dörtten fazla ziyade olmaması Kasım'da kadınlar arasında adı ve müsavatta güçlük olmaması içindir. Dörtten fazlası kadınlar için ve eşitlikte ve adalette, onlar arasındaki eşitlik ve adalette güçlük olmaması içindir. Bu sayı konmuştur diyor. Talakın meşruiyeti dahi, yani boşanmanın meşru oluşu, izin verilmesi dahi hiffet, yani ağırlıktan kurtulmak, sıkletten kurtulmaktır. Çünkü münaferat husulunda, yani karşılıklı nefret oluşunda zevciyet üzere bekada meşakkat vardır. Yani karşılıklı nefret olduğunda bu evliliğin eşlerin de Eşliliğin devam etmesi de zorluklar vardır diyor. Talak da bu yüzden hafifletme olarak ele alınmış Mehmet Zihni Efendi'nin ifadesi. İzdivaç yani evlenme tabiat iktizası olduğu için, insanın yaratılışının gereği olduğu için bu bapta teaddüt ve bu bapta teaddüt birden fazlalığı ve tenavvua ve çeşitliliğe meyletmek dahi yine tabiatı muktezasıdır. Yani insanın yaratılışı gereğidir. Bunlar kadınlar dahi, bunda kadınlar dahi kendilerince ahkamı çıkarmak istemesinler. Bundan kadınlar dahi kendilerince ahkam çıkarmak istemesinler. Çünkü erkeklerdeki kuvve-i garizeye onlarda yoktur. Kadın erkeğe yakın olmadıkça kadınlığını bilemez. Kadın erkeğe yakın olmadıkça kadınlığını bilemez diye konuyu açıklamış. İnsanların hayvani hal ve duygularını tahdit, yani insanların canlılarda ortak olan duygularının sınırlama ve takip ede gelmekte olan ilahi şerai ve kanunlar, yani ilahi ve şer'i kanunlar beşer nevine, beşer cinsine bir lütfu merhamet olmak üzere, hem teaddüdü, hem birden fazla eşlik ve talaka ve boşanmaya cevaz ve mesa göstermiştir ki öteden beri nebilerin ümmetleri şeriatlerinin usulü veçile bir lütuf ve inayet, diğeri rahmet olan bu iki nimetten müstefittir. Yani iki nimetten müstefit ola gelmişlerdir. Yani bu tür insanın yaratılışında bu teaddüt ve talak, yani birden fazla eşlik ve boşanma konularında bunu izah etmiş Mehmet Zihni Efendi. İslam'ın önceki devirlerde gerek zevcenin teaddütü, Zevcenin teaddüdü, gerekse zevcenin tatliki, boşanması hususları belli bir sınırlara tabi olmayarak hükmünü icra etmekteyken İslam'ın nurlu şeriatı pek mühim olan iş bu iki meselenin ikisinde dahi sınırlandırarak talakın cevazını 3'e ve zevcenin teaddütünü de müsaadesinde 4'e indirmiştir. Yani bu çeşit durumlardan İslam'ın nuru ile bu konuda bir sınır gelmiş. Talak boşanmada boşanmanın 3 kere de olması ve birden fazla eşliğin de 4 ile sınırlanması gelmiştir. 3 talaktan sonra zevciyetin iadesi hakkı nefslerin çekineceği bir hal ile meşgul kılınmış olduğu gibi, yani 3 defa boşanmanın sonrasında ona bir sınır getirilmiş ve o sınırlar içinde meşru olmuş. 4'ten fazla zevcenin olanların dahi asr-ı saadette onlardan yalnız 4'ünü ihtiyar etmeleri hakkı da emir verilmiştir. Yani bu 4 tane eş emri geldiğinde daha fazla eşi olanlara bu 4'le sınırlama emri gelmiştir. Talaka tereddüt edecek, yani boşanmaya ilişkili olacak pişmanlığın telafisi maslahatınca talakta belli bir adeti meşru kılınması makul olduğu gibi neslin çoğalması mesalihince zevcenin teaddüdü dahi makuldür ki yani talakın insan boşanma konusunda pişman olma ihtimali olduğu için 3'e kadar bir geri dönme hakkı verilmiş. Aynı şekilde neslin çoğalması için de 4'e kadar birden fazla eşle evlenme hakkı verilmiştir. Bu durumda nüfusun matlup derecede çoğalması kati ve zaruridir. Bununla beraber talak olsun, zevcenin teaddüdü olsun, ister boşanma olsun, isterse birden fazla eşlik olsun, dinen İslam'da vacip olmadığı gibi, yani bu bir zorunluluk, bir gereklilik olmadığı gibi mendup dahi değildir. Belki ihtiyaç olan için sadece bir müsaadeden ibarettir.
Talak, boşanma, atiyen mübeyyen olduğu üzere, açıklandığı üzere ehli İslam şeriatında öz helal, yani halis bir mübah dahi değildir. Hadis-i şerifte Cenab-ı Hakça en sevimsiz olan helal talaktır buyurmuştur. Teaddüd-i zevci hakkında dahi Cenab-ı Hak hoşunuza giden kadınlardan ikişer, üçer ve dörder tane nikahlayınız ayeti izin vermekle beraber eğer adalet yapamamaktan korkarsanız o zaman bir tane bir tanedir. Nisa suresi 4. ayet diye birden ziyade zevceleri olanların nafaka ve zevciyette nevbet adaletiyle mükellef bulunduklarını bildirmek için evleviyetle bir de olacağına irşat buyurmuştur. İş icaba mebni, yani bu gereklilere dayanarak ve ilaç illete göre olacağından insan hakiki ve salih hacet ile muhtaç olduğu şeye, insan hakiki anlamda muhtaç olduğu şeye mezun olmak ondan men edilmekten ehaktır. Muhtaç olduğu şeye izin verilmesi ondan yasaklanmasından daha doğruya yakın, daha hak sahibidir. İş daraldığı vakit genişler kaidesi şer'i olduğu gibi hem de tabiidir. <clears throat> Zevcenin teaddüdüne itiraz edenler bile fiillerin bir kadında kani ve razı olamamaktadırlar. Talaka itiraz edenler de onu işten temenni edenlerdir. Onlarca firaşın teaddüdü, yani eşlerin çokluğu vaki fakat nesil ve zürriyeti zayidir. Nesil zayi edilmediği takdirde ise anne mağdur ve metrestir. Annesi yani metres olan çocuğa haramzade denir. Nitekim mukabil helalzadedir. Onun karşılığı da helalzadedir. Evet, bu şekilde açıklamışlar. Annesi Nesli zayi edilmediği takdirde ise anne mağdur ve metrestir. İşte ehli İslam'ın bu hususta onlardan farklı firaş taaddüdünün, yani farklı birden fazla yatak edinmesinin dahi meşruiyet dairesinde olması ve nesil ve zürriyetinin yine meşruiyet veçiyle ziyadeleşmesidir. Dini İslam'da erkekler müteaddit zevce ittihazına memur olmadıkları gibi, yani İslam dininde erkekler birden fazla hanımla evlenmeye emiri olmadığı gibi, kadınlar dahi iştirak ortak kabulüne mecbur değildirler. Yani onlar da birden fazla hanımla bir ortak bir şey içinde olmaya mecbur değildirler. Bundan dolayı karı koca arasında ayrılık vuku geldiği de olur. Yani bu sebeple ayrılık da olabilir. Bundan da kadınların ehli İslam şeriatında sanıldığı veçile esir gibi olmadıkları anlaşılır. Kadınlar kocalarından talak isteyebilme hakkını da haiz bulunuyor demektir. Keşke müteaddit zevce idaresine muktedir erkek olsa da emsalin neslin yetişme yeri olan birçok kadınlar evlerde muattal kalarak, yani hiçbir evlilik yapmadan öyle kalarak kızın buluğundan sonra evde kalması kendisi için ne kadar zararsa nesillerin kesilmesi konusunda da milletin tezahür edememesi noktasında o kadar zarardır. Evde kalarak bu şekilde kocamasınlar. Kız tevellüdatı erkekten çok olmakla beraber kadınlar adet ve gebelik gibi arızalara maruz bulunmaları ve iyas yaşına varıp iyas yaşı için kitabı Tahareni'de bakın, ahvali iyas bahsinde oraya müracaat oluna demiş Mehmet Zihni Efendi. Nesilden kesilmeleri dahi bu meseleler için erkeklere hak vermektedir.